Efendim Suna?
Televizyonda Elif'in Fırat'ın menajeri olduğunu söylüyor, doğru mu?
Bilmem. Neden Kafkas'a sormuyorsun?
Steiger maçını kim ayarladı?
Elif. Ama aralarında bir menajerlik sözleşmesi olduğunu sanmıyorum. Tamamen gönüllülük üzerine çalışıyor bence. Sorun ne? Bu menajerlik meselesinden neden bu kadar rahatsızsın?
Sorun menajerlik meselesi değil Tansel. Biliyorsun kızdan rahatsız oluyorum. Eğer o olmasaydı Kerem de şu an bu halde olmayacaktı. Hala aramızda olmasını, hiçbir şey yokmuş gibi yanımızda hayatına devam etmesini istemiyorum. Bir an önce gerçek yüzü ortaya çıksın ve yok olup gitsin hayatımızdan. Sen de beni oyalayıp durma. Yardım edeceğini söylemiştim. Bir an önce yap ne yapacaksan.
Sabırlı ol. Yakında onun gerçek yüzünü deşifre edeceğim. Çok yakında.
Alo Hilal Hanım. Beni iyi dinle, şimdi fazla vaktim yok. Yaman Günaltay'ın bütün hesap dökümlerine ulaşmanı istiyorum. Bir yerlerde gizli kasası var mı yok mu öğren. Bu paralara artık ulaşmamız lazım ve bu iş çok uzadı artık, sıkılmaya başladım. Tamam.
Elif, gel.
Ne oldu Yaman amca, bir şey mi oldu?
Ben senden bir şey rica edeceğim. Ha, söyleyemedim az önce çünkü Fırat birden içeri girince.
Hı, tabii.
Şimdi bak Elif, yarın doktorlar sana ne söylerlerse söylesinler birebir tercüme etme Fırat'a. Yani doktorun benim için iyi oldu mu, yani önemli bir şey olmadı mı filan söyle, öyle tercüme et. Elif bak, ben oğlumun yanında olmak istiyorum, onu bırakmak istemiyorum.
Yaman amca ben böyle bir şey yapamam. Böyle bir şey söyleyemem. Ayrıca ya ciddi bir hastalığın varsa?
Ben hastayım. Ben tansiyon hastası değilim, ben kalp hastasıyım. İstanbul'daki doktor ameliyat olman gerekir dedi bana. Hem de çok acil. Ama ben dedim ki hayır, yapamam. Çünkü bizim maçımız var, benim Berlin'e gitmem lazım. Fırat'ımın yanında olmam lazım dedim, yalvardım. Zorla ikna ettim.
Ama Yaman amca yani...
Ne olur sen de konuş. Ben Fırat'ımın yanında, oğlumun yanında olayım. Ne olur bana yardım et. Dediklerimi yap. Lütfen. Elif.